Gir. Birisini tut tut. Vurur, kim alıyorsa alsın.
Helal. Tamam.
İşte bu oğlum, işte bu.
Keselim vade açalım.
Tamam. Totem var ama orada.
Bura totemli mi? Giriyorum. Yardım. Oğlum ne stun yedim ya. Ederim ki amına koyayım. Kazandık. Yavaşlattım. Devam. Benim pasifim var, rahat olun. Abi daha ne yap? Ama beni korumanız lazım. Takım ya. Ultisi yok, ultisi yok. Uzağım onu, uzağım.
Arkadan dolanıyorum.
La oğlum bu ne? MP'ye dikkat, MP'ye dikkat. Lucian, Lucian. Abi takım kimi kovalıyor geliyor?
Sıçratıp kaçabilirim. Ona göre hazırlıklı ol.
Lan saldırıyordum lan.
Kanka sal. O Lush'un yanında, Lush'un yanında.
Oyna oyna oyna. Tuttum.
İkiniz kesersiniz. Arkanızdayım.
Aa, vurdu hasara bak.
Tamam sal. Gider ayakta. Gider ayakta.
Kanka bir vuruşma bakabilirler ya.
E attı ya.
Olaf geldi.
Kanka sendeyim.
Lan.
Aa, keşke göstermesin.
Kanka yalvarırım ölme. Yalvarıyorum sana.
Push oraya mı girersin? Ben kaçtım, ben kaçtım. Vayne burada, Vayne burada. Yon geliyor, Yon geliyor. Lane'e itmeye de ya. Oğlum bu nasıl bir cesaret ya? Bak hala adamların üstüne koşuyor ya.
Azir ölecek, yürü.
Adam kalkanı bitmiyor ki arkadaş. Beni kesti ya. Kalkanı bitmiyor, kalkanı.
Kanka gelmedi. Zyra ile Renekton gelmedi. Yapacak bir şey yok. O bayağı kasmış ya. O bayağı şey item almış. Kanka Yorick sende. Geliyoruz ama Renekton yok abi.
Kapatırız gel. Kestik, kestik, kestik.
Sal kanka sal.
Tamam.
Gitme. Gitme gitme.
Renekton gelsin. Abi o.
Tam şu salağı da kestik abi. Tam patlattım abi, gir. Kadimi al bitir. Yone çalar ama ya.
Yon var dikkat. 5v1 oynamak ister abi bu arada. Yani 4v1 yapabilir. Görüş yok zaten de. Ulti ile girer dikkat. Sallı ya.
Oy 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 oy.
Azir güzel oynuyor ha bu arada.